Selamlar millet, ben Denka. Bugün sizlere sorgu panelimi tanıtacağım. Videodan çıkmadan önce hemen sizlere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Videonun içerisinde bir adet 50 TL'lik 50 TL değerinde tek kullanımlık kod bulunacak. Bu kodu sitemizde kullanabilirsiniz. Tabii ki ilk veya hani tek kullanımlık olduğu için ilk gören kazanır gibi. Sitemiz bu şekilde. Burada aşağı kısımda kullanıcı bilgilerinizi görebilir, duyuruları ve diğer logları buradan takip edebilirsiniz. Sorgularımızı göstermek gerekirse ad soyad işte zaten bu şekilde geçeyim. Buradaki tüm sorgular çalışıyor dostlar. Çalışmayan hiçbir özellik yok. Eğlence sorgularımız var. Burada kumar oyunları mevcut. Onun dışında burada oyunlar sekmemiz var. Buradan arkadaşlar siz paranızı katlamayı deneyebilirsiniz. Örneğin 16 TL değerinde bir tombala şeyi alalım ve 1.5x kazandık ve bunun gibi oyunlar oynayarak paranızı katlamayı deneyebilirsiniz. Bir örnek daha göstereyim. Şöyle gidelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi 16 TL'yi 34 TL yaptık. Burada market kısmımız var. Bakiye yükleme kısmımız var. Bakiye yükleme kısmından arkadaşlar bakiye kodunuzu bu sağ tarafta görmüş olduğunuz yerde kullanacaksınız. Onun dışında da markete girip ürünlerinizi satın alabilirsiniz. API servisimiz burada mevcut. API satın almak isterseniz de buradan alabilirsiniz. Kullanıcı sıralaması bulunuyor. O da hani burada kullanıcı sıralaması var. Ne sike yaradığını bilmiyorum. Belki ileride buraya ödüller getirebiliriz. Dosya paylaşımında datalar vesaire bulunuyor. Data vesaire almak isterseniz buradan dosya paylaşımı kısmından tüm datalara erişebilirsiniz. Aynı zamanda da son olarak bahsetmek istediğim görev yapma sistemi var. Şu anda herhangi bir görev bulunmuyor. Ancak buraya zaman zaman görevler ekleyeceğiz ve bu görevleri yaptıkça bakiye kazanabileceksiniz. Ve diğer hiçbir sitede bulunmayan bakiye çekme özelliği bulunuyor arkadaşlar. Buradaki oyunlar kısmında oyunlarınızı oynayarak bakiyenizi katladığınız takdirde buradan bakiyenizi çekebilirsiniz kripto üzerinden. Bu da diğer hiçbir sitede bulunmuyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.